Arkadaşlar merhaba. 8 kilometre yürüdükten sonra yeni bir yol keşfettim. Gördüğünüz gibi. Yeni bir yol keşfettim. Bizim İskeçe bölgesinde karşı mahalle yukarı çıkarken bir patekacık keşfettim. Samakov diye yazıyor. Ama oraya inerken başka patekalar ikiye ayrılıyor ondan sonra. Proskalamu diye bir şey var, bir pateka var. Ekstra bir tane de İskeçe'ye doğru bir pateka var. Ben Kalama'ya doğru inmeye başladım. Çok güzel bir yere vardım. Oh, zaten bir yer arıyordum böyle serin ama oturabileceğim de doğal bir şey. Su sesi falan duyayım. Çok iyi bir yere geldim. Gördüğünüz gibi burada bir bank var. Şurada ateş yakacağım. Küçük bir şey. Yanıma biraz yemek aldım pişirip yiyeyim diye. Orada karşıda gördüğünüz gibi çeşme var. Su akıyor harıl harıl. Güzel. Şu an böyle bir yerdeyim. Bundan sonra yine o yolu takip edeceğim orada. Bir pateka var görüyorsunuz. Oradan öyle Kalama'ya doğru gideceğim bakalım. Nasıl bir yere çıkacak. <laughs> Size bir de ön kamerayla göstereyim. İşte gördüğünüz gibi oradan geldim. Çeşme var. Sonra o yoldan öyle gideceğim. Burada ateş yakacağım yer. Oturabileceğim bir bank. Müthiş. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Sucuklarımı şişledim. Bir domates, bir ekmeğim var. Kahve falan. Bıçağım. <laughs> Suyum, kolam. Burada da güzel güzel yanan ateşim. Biraz sonra şişlediğim sucuklarımı ateşte pişireceğim. Enerjimi, gücümü, proteinimi toplayıp yola devam. Biraz kaşar aksın. Oh, ateş de biraz sıcak ha. Woohoo. Yemeğimizi pişirdik, sucuklarımızı, ateşimizi söndürdük.
Sonra bir güzel suyumuzu içelim. Ve bize afiyet olsun. Şimdi bir de müzik ziyafeti verelim burada. Mükemmel doğaya karşı. Kahvemizi içelim. Ondan sonra da yavaş yavaş gidelim.